28 kapı numaralı ekip Emre Durmaz, Güray Karacar ilk 10'da yarışı bitirirken N3 üçüncüsü oldular. Güray abisi de Emre'ye çocukken verdiği bir sözü Motospor'a açıkladı.
Emre Durmaz ve Güray Karaca birazdan start alacaklar ama bir hikayeleri var. Onu Güray anlatsın istiyorum.
Bundan 14 yıl kadar önce Heybeliada'da yemek yerken Emre benim çok sevdiğim bir arkadaşımızın oğlu.
Cevdet Durmaz.
Cevdet Durmaz'ın. İşte kendisi kucağımda otururken demiş ki eğer bir gün büyür adam olur yarışırsan ilk yarı senin yanına oturacağım demişim. Ama sonra hatırlatınca ben de hatırladım. <laughs> O gün çekilmiş fotoğrafla geldi. Güray abi sen bu fotoğrafı hatırlıyor musun? Evet. Bana o gün ne demiştin hatırlıyor musun? Evet. Peki dedim o zaman. <laughs> Buradayız.
Buradan şu belli oluyor. Güray söz verirse tutar. Ne diyorsun Emre?
Zaten Güray abi bana olan <laughs> her sözlerini tuttu. Ben de ona layık olmaya çalışacağım bu yarış. Zaten çok tecrübeli. Ben de çok mutluyum onun yanında start almaktan. Bakalım hayırlısı, inşallah finişe gelebiliriz.
Şimdi böyle şampiyon bir kopilotla yarışmak seni heyecanlandırıyor mu? Söyle bakalım.
Tabii ki heyecanlandırıyor çünkü yanında kendi eksiklerimi daha rahat fark edebiliyorum. Dün antrenmanda da bunu çok yaşadım. Yani beni çok düzeltiyor. Hatalarımı çok iyi niyetle, çok iyi şekilde söylüyor ve ben de dolayısıyla düzeltebiliyorum. Hayırlısı bakalım, inşallah iyi geçer yarış bizim için.